Demirhanlı düğünlerinde gelinle damat açılış dansı yapar.
Meşgulsün ama arada nefes al. Beni de unutma.
Öyle bir şey mümkün değil.
Biz Nurşah'la evleniyoruz.
Gök delinir, yer delinir. Ben yine de kardeşimi sana yedirmem. Benim cesedimi çiğnemen lazım.
Demirhanlıların tüm mal varlığının eksiksiz ve tam dökümünü resmi belgeleriyle istiyorum.
Biraz heyecanlanmam normal değil mi? Seninle evleniyorum sonuçta.
Esaret yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.